Orman deyince ağaçları kaybetmiyoruz sadece. Ormanı bir ağaç topluluğu olarak görmek yerine aslında içinde aynı insan vücudu gibi bir organizma gibi, bir bütün organizma gibi gezegenimizdeki en üst düzeydeki organize olmuş ekosistem yapısıdır orman ekosistemleri. Doğa kendi başına kendi kendine de bu yangınları zaten çıkarıyor. Ekosistemin restore etmesi kendisini bu anlamda daha uzun süreli ortaya çıkabilir. Bir ekosistem değil, bir manzara yaratabilir sadece. Binlerce yıldır bu ormanlarda yangınlar çıkıyor ve bunlar tekrar kendisini tolere ediyor. Ormanla temas noktalarında da konut ve bir takım şeylerin organizasyonun olmaması lazım. İnsanlar tarafından kolaylaştırılmış ve engellenmesi sorun olmuş ve çapı büyümüş olan yangınlar için daha farklı mekanizmaların ve önlemlerin alınması gerekiyor. İstilacı bitki özelliği kazanabilecek olan bitki türleri de getirilebiliyor. Planlı bir iş yapılması gerekiyor. Gıdaya mı ihtiyaç var, suya mı ihtiyaç var? Siz her yeri eğer bina yaparsanız insanlar neyi görmeye gelecek oraya? Biz o ekosistemin tepesinde oturup oraya hükmeden bir firavun değiliz. Eğer ekosistem servisleri yoksa siz de yoksunuz hayatta. Ormanı vicdan korur.